Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
T V sekiz buçuk ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yanımızda Moda Basketbol Kulübü Başkanı İlhan Özcan Beyefendi bizlerle. İlhan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de spor salonumuza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler İlhan Bey. İlhan Bey, dilerseniz sohbetimize başlamadan önce sizleri tanıyalım. İlhan Özcan kimdir?
Ben yirmi yıllık evliyim, iki erkek çocuk babasıyım. Asıl mesleğim matbaa işletmeciliği ve spor kulübü de işletiyorum aynı zamanda. iki bin on dört yılı bir Haziran'dan beri basketbol sporunda Moda Basketbol Atletik Gençlik ve Spor Kulübü olarak e, Basketbol Federasyonu'na bağlı altyapı kulübüyüz.
Peki e, Moda Basketbol e, Kulübünüzden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki de aslında bir hayalle başlamıştı bu ilk adımımız. altı yaşları civarındaydı oğlum Yusuf Ali Özcan. O zaman Galatasaray Spor Kulübü'ne basketbol takım seçmelerine götürdüğümüzde orada ilk adımımızı atmıştık. Tabii iki bin on üç yılında Erman Büyükbayrak kardeşimle tanıştığımızdan sonra bu hayalimiz daha da çok, e, büyüdü. Bununla beraber iki bin on dört bir Haziran'da dediğim gibi Basketbol Spor Kulübü'nün açılışını yaptık ve yüzlerce çocuğa dokunaraktan, diyebilirim ki belki de binlerce çocuğa dokunaraktan basketbol, e, sporunda altyapı kulüplerine, e, lisanslı oyuncu yetiştirdik.
Peki e, İlhan Bey, kulübünüzde öğrencilere özel basketbol eğitimleri vermektesiniz. Bu eğitimlerden biraz bahsedebilir misiniz? Ne kadar sürmektedir? Hangi yaşlara bu eğitim verilmektedir? Biraz bahsedebilir misiniz?
Eğitimlerimiz sizin de dediğiniz gibi basketbol sporu üzerine faaliyet gösteriyoruz burada. E, haftanın minimumda üç günü ve birer tam saat olmak üzere altı yaş ila on yedi yaş arasındaki kız ve erkek çocuklara basketbol sporu öğretiyoruz. Bununla beraber çocuklarımızın, e, bireysel, mental ve fiziksel gelişimlerinde etken rol oynadığımızı düşünüyoruz. E, yetiştirmiş olduğumuz çocukları Basketbol Federasyonu'nun, e, nadide kulüplerine transfer ediyoruz ve şu an göndermiş olduğumuz, belki sayısını hatırlamadım, yirmi otuz tane çocuğumuzu muhtelif kulüplere gönderdik. Yurt dışı kulübüne, yurt dışındaki takımlara da gönderdiğimiz, e, çocuklarımız oldu. Yusuf Ali Özcan geçen sene Sırbistan'da, e, oynamış olduğu takımın formasını terletmiş oldu ve bu sene tekrardan aramızda Türkiye'de.
Çok güzel. Peki İlhan Bey, e, sporun hepimizin bildiği üzere hayatımızda büyük bir yeri ve rolü var. Öğrenciler spor hayatlarında nasıl bir yol izlemeliler? Kaç yaşından itibaren spora başlamalılar? Biraz bahsedebilir misiniz?
Aslında ilk adımla başlar spor. Onunla beraber basketbol sporuna altı yaşını biz tavsiye ediyoruz. beş yaşında başlayan çocuklar da var. Bunu tavsiye etmemizin en büyük sebebi çocukların kullanmış oldukları, oynayacakları topun kendi vücut ağırlıklarından daha ağır oluşlarından dolayı. O yüzden altı yaş bizim için en ideal yaş olarak görüyoruz. Tabii on yedi yaşına kadar devam eden bir uzun bir maraton yolculuğu bu. Bununla beraber spor hayatlarındaki izleyecekleri yol aslında tek başlarına bireysel olarak değil, ailelerinin destekleriyle olmalı bu, bu şekilde benimsenmeli. Aile desteği biz antrenörlerin, kulüp işletmecilerinin ötesinde çok büyük bir etken faktördür. Anne ve babaların bu konuda bilinçlenmesi arzusunu taşıyoruz ve çocuğun gelişiminde bizler de bir nebze olsa katkı sağlayabiliyorsak ne mutlu bizlere.
Kısacası velilere büyük görev düşmekte. Peki velilerin dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir İlhan Bey?
Tabii ki de velilerimize çok görev düşmekte. Bizim ilgilenmemiz haftanın üç günü ve birer saat olmak üzere çok yeterli olmuyor. Türkiye koşullarında eğitim ve sosyal yaşantılarını da göz önünde bulundurursak çocukların motivasyonları açısından velilerin de çok etken bir rolü olduğunu düşünüyoruz.
Peki İlhan Bey, sporun kişiye gerek e, sosyal bağlamda gerek e, aile ve özel hayatında büyük katkılar sağladığına hepimiz hemfikiriz. Peki e, öğrencilere sağlamış olduğu katkılar nelerdir? Biraz bahsedebilir misiniz?
Aslında bu sorunuza ilk cevabı, asıl beklediğiniz cevabı vermeden önce ben kendi hayatımdan bahsetmek isterim çok kısa bir şekilde. Spor olmamış olsaydı hayatımda şu an sizinle bu röportajı yapıyor olamazdık diye düşünüyorum. Ee, tabii ki de çocukların, çocuklarımızın hayatlarına dokunabilmek, onları sporla buluşturabilmek aslında en büyük yaralarımızdan birisi buluşturamamak işin doğrusu. Bu yaralarımızı biz ne kadar kapatabilirsek o kadar çocuklarımızı geleceğe daha iyi hazırlar, onları daha emin adımlarla yürümelerine destek olabiliriz. Ee, bunları sosyal hayatlarında, iş hayatlarında, e, ikili ilişkilerinde, aile hayatlarında, muhtelif yaşantı biçimlerinde mutlak surette çok etken bir rol oynadığını sporun, basketbolun, özellikle bir de basketbol takım sporu olması sebebiyle e, çok büyük farklılıklar katacağına inanıyoruz çocuklara.
İlhan Bey, duyduğumuza göre yurt dışında da kulübünüzle birlikte başarılı çalışmalara imza atmışsınız. Yurt dışında da gerçekleştirmiş olduğunuz çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de yurt dışında ve yurt içinde bizim her sene yaz mevsiminde düzenlemiş olduğumuz kamplarımız oluyor. Bu kampları Ege ve Akdeniz sahillerinde, bazen de Marmara bölgesinde kışın sömestr tatilinde e, kamp şeklinde düzenliyoruz çocuklarımızla beraber. Çocuklarımızın bireysel gelişimlerini bu kamplarda ve aynı zamanda özgüvenlerini depolamalarını bu kamplarda sağlıyoruz. Yurt dışı kamplarımızda da Sırbistan ülkesini seçmiş bulunmaktayız. Yugoslav ekolünün, basketbol ekolünün orada harmanlanmış olduğu antrenörler tarafından özel idmanlar almaktayız.
Peki İlhan Bey, kulübünüz olarak hedeflerinizden ve hayallerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de hedeflerimizden en büyüğü, en temeli, en başlıcası bir çocuğa daha dokunabilmek, onu sporla buluşturup onun duygu dünyasına sporu aşılayabilmektir.
İlhan Bey, aktarmış olduğunuz bilgilerden dolayı ve bizlere ayırdığınız zaman için sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyicilerimiz, Moda Basketbol Kulübü Başkanı İlhan Özcan ile yapmış olduğumuz bu keyifli sohbetin sonuna geldik. Bakalım bir sonraki durağımız neresi? Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.